Hocam ben derdimi size anlatayım. Defalarca kez aradım, ulaşamadım.
Bugüne nasipmiş.
Hocam benim eşim, biz bundan bir yıl önce evlendik. Benim kına gecemde yengem biraz ortalığı karıştırdı. Bu yüzden eşim aileme karşı kin tutmuş. İstemiyor evime gelsin, bırakmıyor evime gelsin, görüşmemi istemiyor. Yani böyle ikisinin arasında kaldım. Aileme gitsem onunla tartışıyorum. Eve geliyorum hani her şeyi burnumdan getiriyor. Şimdi bir kızım var. O zaman hani bırakıp gidecektim. Kayınvalidem işte dedi gitme, işte çocuk doğar düzelir gibisinden. İşte çocuk doğduktan sonra da aynı hocam hani bırakmıyor ailem torunumu bile görebilsin.
Bu yengen sebebiyle mi gideceksin, eşin sebebiyle mi?
Ya eşim şöyle bir şey hocam, istemiyor. Yani önceden ailemi seviyordu ama yengem o gün kına gecesinde biraz tatsız olaylar çıkınca kim bağladı hocam eşim? Yani bildiğin tanıdığım insan gitti, farklı bir insan yerine geldi.
Aile mi istemiyor, seni mi istemiyor?
Hayır, ailemi istemiyor.
Ha, aileni istemiyor.
Bana evet beni istiyor, ailemi istemiyor.
Evet. Peki şimdi ne diyorsun?
İşte hocam ben ne yapmam gerekiyor? Aileme hani gitmiyorum. Hani diyorum küçük kızım var, daha 4 aylık bir kızım var benim. Hani bırakıp gitsem hani kızımı da yetim bırakmak istemiyorum.
Aynı şehirde misiniz?
Hani evet aynı şehirdeyiz. 10 dakika.
Bayramda, sevinçli gününde, acılı gününde de mi göndermiyor?
Hayır bırakmıyor hocam, bırakmıyor hiçbir şekilde. Ben de doğum yaptım affedersiniz ama yani ailemi arayıp söylemedi bile. Ben doğumdan çıkınca ben söyledim. Öyle söyleyeyim size.
Allah Allah. Peki nasıl bu şekilde mutlu olacağını nasıl düşünüyor bir adam?
Hocam işte gitmeyi çok kez düşündüm ama işte kayınvalidem diyor ki düzelir diyor. Benim de hani zamanında böyleydi.
Hı.
İşte şimdi hani gitmek de istiyorum. Annemgil hani gel diyorlar bana. Yani bilmiyorum hani
Yani gel gel derken bırak da gel mi diyorlar temelli?
aynen ailem diyor ki hani biz hani gelsin elimizi öpsün barışalım. Daha olan oldu yani geçen bitti. Ama yani gitmiyor. Ne bir bayramlarda arayıp bir bayramını soruyor. Normalde desem ki hani bak annem benim sürekli hipertansiyon hastası hocam, sürekli hasta. Yani haftada bir bile bıraksa gidip görsem sorun olmaz benim için. Onu bile bırakmıyor.
Peki şiddet var mı?
Önceden vardı. Yani şiddet derken hamilelik sürecinde bir iki kez hani el kaldırdı bana. Hani gittim de kayınvalidem gene bırakmadı. Hani götürdü kendi evine. Ondan sonra gelip götürdü dedi bir daha yaparsa ama hani bir iki kez daha yaptı.
Evi
Bilmiyorum hani ailemin bundan haberi bile yok bana el kaldırdığının.
geçmiş olsun. Sağlık, afiyet diliyorum. Bir çocuk var, öyle anladım.
Evet, bir tane kızım var.
Tamam. Peki bu durumda ne olacak söyleyeyim inşallah, tavsiye edeyim. Tabii yine Cenab-ı Hakk'ın yardımı lazım. Allah yardımcınız olsun. Biz tabii bildiğimizi söyleyeceğiz, paylaşacağız.
İnşallah hocam.
Kolaylıklar diliyorum. Elazığ'a selamlar. Diğer telefonumuz hazır.
Aleyküm.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı, hayır. Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah kardeşim. Buyurun.
Hocam benim bir sorunum var. Benim abim 2014 yılında vefat etti. Abim vefat ettiğinde ben küsürüydük yani. Ben konuşmuyordum. Ben abim hayatta sağken hiç hakkımı helal etmem dedim ben ona.
Evet.
Ama abim vefat etti.
Evet.
Çünkü çok eziyet etti bize, anneme, bana, hepimize.
Şimdi üzülüyorsun küs ayrıldık diye.
Evet. Aha. Yani onun bana bir günahı var mı hocam?
Peki hakkını helal etsen içinden geliyor mu?
Yok, gelmiyor hocam. Hayır hocam, hiç gelmiyor. Çünkü çok eziyet etti bana o.
Etmek istemiyorum hakkımı diyorsun.
Ha, yok, ne bu dünyada ne öbür dünyada. Yani ölsem bile öbür dünyada karşılaşsam gene helal etmeyeceğim.
Oğlu öyle büyük konuşmayalım da. Şimdi bu sözler zaten pahalıya mal oluyor. Belki de başından öyle şeyler söylediniz. Onlar sıkıntılı. Küskünlüğün ölçüsü nedir? Nasıl bir insan akrabasıyla küstürabilir? Hakkını helal etmemek hakkı mıdır?
Evet.
Bunları söyleyeceğim. Onun çocuklarıyla görüşüyor musun, yeğenlerinle?
Ben kaç sefer aradım hocam, görüştüm, şey ettim. Ama yeğenlerim beni arayıp sormuyorlar. Bir de benim bir sorunum daha var hocam.
Yani burada bu abi dediğiniz kişi size eziyet etti.
Annem de
Öyle anladım değil mi?
evet, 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 evet hocam.
Vurdu, dövdü, sövdü. Ondan sonra da öldü gitti.
Aha, aynen. Aha.
Peki.
Annemin de çok bedduasını aldı hocam, abim.
Peki. Bir soru daha mı var? Tamam, teşekkür ederiz. Bir başka soru. Efendim? Reklam saati mi geldi? Peki. Müsaadenizle bir ara verelim. Sonra inşallah sorularınızın cevabıyla karşınızdayız. Çok kadın cinayetleri konusuna gireceğim inşallah. Kısa bir aradan sonra birlikteyiz efendim. Yeniden merhaba efendim. Sorularımız vardı telefon. İki telefon daha alacağım. Sonra sosyal medyadan onları topluca inşallah cevaplamaya çalışacağım. Hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam. Hayırlı akşamlar.
Size de efendim buyurun.
Hocam bir sorum olacaktı da.
Dinliyorum.
Hocam benim bir arkadaş var. Kendisi o olayda olmadığı halde Kur'an'ın üzerine yemin ediyor. Bize orada olduğunu inandırır gibi yapıyor ve biz de ona o an söylediği için, Kur'an üzerine yemin ettiği için inanmak zorunda kalıyorum.
Bunun vebali bana ne olur hocam? Yani yapmış olduğu bir şeyi yapmıyor aslında ama Kur'an çarpsın ki ben onu yaptım diyor ve biz de inanıyoruz bazen. İnandığımız için de onun vebali bizde oluyor mu hocam?
Siz yapmadığını biliyorsunuz, Kur'an'a yemin etti diye inanıyorsunuz.
Bazen yapmadığını bilmediğimiz de oluyor. Orada olmuyor mesela. Ben oradaydım diyor. Kur'an'a yemin ediyor. Biz de inanıyoruz bazen onun orada olduğuna. Sonradan öğreniyoruz orada yok. Ve Kur'an'a yemin ettiği için biz de inanmış oluyoruz hocam ona.
Peki.
Vebali bizde oluyor mu?
Peki inanırsak vebal olur mu diyoruz. Başka soru var mı?
Başka sorum yok hocam. Teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Allah'a emanet olun. Sağ olun size de efendim. Diğer telefonumuz Trabzon'dan. Selamünaleyküm. Trabzon'a selamlar. Seyhan Hanım. Hayırlı geceler.
Aleykümselam, aleykümselam hocam. Hayırlı geceler.
Buyurun efendim.
Benim sorum şu.
Evet.
Benim eşim vefat etti. Eşim vefat ettikten sonra kaynım büyük sıkıntılar yaşatıyor bana.
Hı hı.
Yani şahitlerin önünde çok olaylar oldu ve şahitler de doğru konuşmadı.
Mal kavgası mı?
Jandarmaya şikayet ettiğim halde.
Mal kavgası mı?
Yani de şahitler doğru konuşmadı.
Hmm. Evet.
Onların vebali nedir? Şahitler ve kendisi de yalan ifade verdi.
Evet.
2 gün önce de iki tavuğum var. Evin önünde gezerken sinirinden bir tanesinin bacağını kırdı ve zarar verdi hayvana ve kesmek zorunda kalındı. Ben kesmedim. Komşuya verdim. Komşu kesti onu.
Evet.
Onun vebali nedir? Bu kişi nasıl... <laughs>
Siz kocanız ne zaman öldü? Allah rahmet eylesin.
4 yıl önce. 4 yıl önce.
Yani size sahip çıkması gerekirken kötülük yapmaya başladı.
Ay yok yok, ne sahibi? Sahip çıkmasını istemiyorum. Yeter ki rahat bıraksın beni.
Bitişik mi oturuyorsunuz yan yana
Evet, evet.
aynı evlerde?
Yok, ben ayrı ev yaptım. Kendime ev yaptım.
Ama işte baba ocağı orası tabii öyle olunca.
Evet, tabii, tabii.
Peki Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rabbim,
Yani şahitlerin doğru konuşmaması ve kendisinin de
ah şu dünya. İnsanlar ne kadar garip, enteresan.
yalan ifade vermesi
Koca koca insanlar ama
günahı nedir?
seviyesine bakıyorsun, çocuk bile söylemez o yalanları.
Cevabını nasıl verecek?
Koca koca işte kaç yaşına gelmiş diyorsun ama yalancı şahitlik yapıyor işte hala.
Burada tabii Allah gönlünüze ferahlık versin, güzel komşuluklar nasip eylesin. Allah ıslah etsin. Cevabı vereceğim. Yalan yere şahitlik Kur'an'da çok büyük günahlardan biri. Bu iffetli kadınla iftira atmanın sebebi zaten yalan. Yalandan kaçınmak lazım. İnşallah Rabbim ona size zarar vermeyecek bir hal versin. Ne yapalım? Öyle dua edin. Size zararı gelmesin. Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi sorularımız birikti. Onların cevabını vereyim mi? Önce soranların da hakkı var. Kına gecesinde yengem ortalığı karıştırdı. Şöyle ayağa kalkayım arkadaşlar. Çok oturmayı da ben sevmiyorum. Sevgili izleyiciler beni biliyor. Bazen oturuyorum, bazen ayakta konuşuyorum. Kına gecesinde yengem ortalığı karıştırdı diyor. <laughs> Ya şimdi kına gecesi mutlu bir zaman, düğün ne bir gün kalmış. Neyi karıştırıyorsun? Ne yapacaksın? Ne olacak? Yani şunu taktı, bunu takmadı, şöyle baktı, böyle bakmadı. Sana ne? Yani bu evlenmiş. Mutlu olacaklar. Sen mutlulukları için çaba sarf et, gayret sarf et ve dua et. Gönlünden onların güzel dileklerde bulun, mutlu olmasını savun. Ama insanoğlu işte karıştıran var ya, imtihan bitmez. Böyle senin gelir en neşeli gününe bir zehir katar. O da senin imtihanın. O da onun imtihanı. Allah imtihanı kazananlardan eylesin. Efendim ailemi istemiyor. Ailesiyle arasını açmışlar. Ya da kendisi açılmamış tabii. Gitmeyeceksin diyor. Kocasını da herhalde doldurdu. Kocası da diyor ki sen annene gidemeyeceksin. Şimdi burada hukuk nedir? İslam hukukuna göre, kul hakkına göre bir, İftira, yalan haramdır. Ona ayrıca değineceğim. Soruların birinde var. İftira etmiş olabilir, yalan söylemiş olabilir. Bunu sen dünyada da karşılığını bulursun. Ona zarar gelir. Sen onun inşallah hayrını, bereketini göreceksin. O göremeyecek, o kötüye gidecek. Ahirette de bu sorulur. İftiranın, gıybetin, dedikodunun, gönül kırmanın sebepleri. Kocası hanımını ailesi yakınsa, aynı köy, aynı kasaba, aynı şehirdeyse haftada bir görüştürmek istediğinde, görüşmek istediğinde müsaade etmek zorundadır. Anneme gideceğim. Geçen hafta gittim, bu hafta gitmek istiyorum. Evdeki işi aksatmıyor. Çocuğuma bakıyorum. Namusuma dikkat ediyorum. Efendim bir anneme gideceğim, babama gideceğim, halamı, teyzemi göreceğim, kız kardeşimle oturacağım. Yok, gidemez. Ben bu tarafa, koca tarafına, erkek tarafına gideriz. Kadın tarafına gidilmez. Böyle bir şey yok. Kul hakkıdır. Bir erkek hanımını haftada bir anasıyla babasıyla görüştürmek istiyorsa, görüşmek istiyorsa görüştürecektir. Uzak memleket.
O zaman da acısı olduğunda, düğünü derneği olduğunda, bayram olduğunda, seyran olduğunda gitme imkanınız varsa maddi olarak, sağlık olarak göndereceksin. Gitmek istiyor. Ya bir insanı anasından nasıl ayırırsın? Yavrusunu anasından ayırmaya senin hakkın var mı? Bu insanlık bunu kabul edebilir. Bu nasıl bir anlayış? Kendisi anasıyla oturuyor yan yana baş başa, hanımının annesine babasına gitmesine karşı çıkıyor. Bu yanlış, çok büyük bir yanlış. Ben gitmiyorum, sen gitmezsen gitme. Ama oğlu kızı gidecek. Onunla görüşecek. Kardeşlerinle görüşme diyemez. Annenle görüşme diyemez. Babasıyla görüşme diyemez. Buna hakkın yok senin. Kul hakkına girer ve günahkar olur. Çok büyük günahtır, vebadır, Allah korusun. 2014'te abisi vefat etmiş, kendilerine eziyet eden bir abisi varmış. Konuşmadan küs olarak ayrılmışlar. Şimdi ben ona hakkımı helal etmiyorum. İçimden de gelmiyor hakkımı helal etmek. Ahirette de diyor hesaplaşacağım. Kul hakkıdır. Buna hakkımızı helal etmeme hakkımız vardır. Ben hakkımı helal etmek zorunda değil. Ama şu tür konuşmalar yanlıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.